Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal.
Diğeri de Breach'in önünde. A geliyorlar abi. Arkada abi şunu.
Bir düşman kaldı.
Ya abi yardıma gelsene, siz gerizekalı mısınız ya? Breach. Pusuyor yani zaten. Başka yapacak bir şey yok bu Breach'in.
Söndü.
Breach ya.
Çanta yolda. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Sağını da gördüm. Abi çok saçma ya. Çok saçma ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Peki beraber çekseydik ya.
Bomba dostum yolda. Yüksekten uçan sert düşer. Bomba dostum yolda. Düşman görüldü.
<laughs> Allah.
Bir düşman kaldı.
Hayır. Mermi bitti.
Daha da kalmadı.
Mermi bitti. <laughs> Ben de bu ses nereden çıktı? Iı diye bir ses. Adamın ölme sesiymiş.
Timing o. Çok kötü bir şey o.
Bomba dostum yolda. Hadi bakayım. Çekilin yolu.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Götürme bomba yedim, hepsi burada.
Birden fazla düşman.
Yardım.
Ben de.
Çok net. Eğlenmeye hazır mıyız?
Çekil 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 çekil.
Ace mi geliyor?
Bir düşman kaldı.
Ben
Gelemedi.
sana bombayı lütfen ama.
Tertemiz. Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi.
Hayır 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 ya.
Taraf değiştiriliyor.
Gel gel. Aa.
Oğlum bu ne? Hep teslim oluyorlar lan.
Saldıranlar kazandı.
A'ya 3 kişi var.
Biri gitti. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
A'yı bırak.
Yes be. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Spike yok lan.
Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
Net A bu arada, net.
Çok net.
Ha, okey, tamam. Göstermediler.
Kanka kenara pus ister.
Kanka ben bakacağım ya AFK.
AFK.
Selamünaleyküm kanka.
Ana
Savunucular kazandı.
Sır verdiler.
Sonda Valorant yazısı yazıyor. Niye?
<laughs> Brimstone Valorant'a hizmet ediyor.
Hadi hadi A giriyor. A A A A. Come on, come on A A A.
Come on, come on, come on guys.
A gelecek. İyi iyi midden geliyor, aferin ona. Kanka ben hamam girek biz, onlar oradan giriyor.
He. Sen geriden gel ama.
Niye? Tamam, ilk killleri sen al.
Heal ver, heal ver. Kaç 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 kaç.
Arka lan arka reis ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum biz infolaşın lan. Öldük diyeyim bari. Tepene dikkat et.
Tepende bomba gelirse bok yersin haberin olsun.
Ben göremiyorum.
Öldü ki.
Adam sağında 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 kıracak orayı.
Havaya küre at, havaya küre at, havaya küre at.
<laughs> Öyle değil gerizekalı.
Hadi bakayım. Bu çene.
Bıçak yedi.
Aa, mükemmel ya.
Sey.
Oo, B'ye gireriz.
Ölünce öldüm deyin ha.
B'ye gireriz abi.
Öldüm öldüm.
Ha tamam. Bulunmamaktadır. Koru beni, koru beni, koru beni.
Al.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
Lan.
Hadi bakayım.
Bakın şimdi elini nasıl sağlam da böyle. İyi izleyin. Adamlar B.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kafasına nasıl vurdum ama?
Abi çıldırıyorum ya, çıldırıyorum ya.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Yiyelim bitti bitti. En son bitti dedi.
Ben burada bıçak atacağım, atamadım be.
Tamam sonunda. Oğlum Ahmet abi kill aldı, şey yapacaktı lan, reis ace atacaktı. Adamın kafasına bomba atsana eyle.
Ayakta Saldıranlar kazandı.
Oğlum Q çekecektim, E çektim yanlışlıkla ya.
Yay! Çok güzel video.
Ne dedim, vertigo geliyor.
Aha verdik. Sen biliyormuş.
Ben biliyorum oğlum falan diyor. <laughs> Direkt şuradan gidiyorsun, tamam mı? A'ya gidiyorsun. A'dan şu tarafa dönüyorsun. Bomba büyük ihtimal A'ya kuruluyor, anladın mı? Çünkü A full açık. Lan beni niye takip ediyorsun?
Ben seni niye takip etmeyeyim?
Ben de fazla bilmiyorum ki ben. B kapalı bak kanka.
Bu ne? Buradan ses alıyorum ben. Manyak manyak ses geliyor oradan.
Beni İlk elden AWP çekmiş. Kanka bey adam orada direkt bak, merdivenden çıkacak kardeşim.
Tamam.
Alıyoruz.
İyiymiş. Hadi.
Alıyoruz alıyoruz.
Hadi Allah.
Şimdi bombayı nereye kurduklarını bilmiyoruz. Tamam.
Lan B'ye vurmuyor işte, A'ya vuruyor. Ben B'ye baktım, gidilmiyor.
H B'ye gidilmiyor. Ben de bak. Ama bombayı şuraya da kuruyor olabilirler. Yok, buraya gidilmiyor. Shift bas hep. Geliyor.
Gelsin babacım.
Ses aldım benim yakınımda bir yer.
Hadi bak.
Bravo lan. Helal lan. Eğimleri nasıl?
Yani vuramadı. Niye? Elinde tabanca var çünkü.
Senin elindeki ne? Maldina.
Göz göz.